Selçuk Üniversitesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Akademik Yılı Açılış Töreni gerçekleştirildi. Törene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da katıldı.
Uzanan bir bilim çınarı haline geldi.
Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törende Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin ülkenin en iyi üniversiteleri arasında olduğunu vurgulayarak çalışmaların devam edeceğini belirtti.
Üniversitemiz kırk sekiz yıllık zengin geçmişiyle bölgenin en önemli ve en prestijli öğretim kurumlarından bir tanesi konumundadır. yetmiş binin üzerinde öğrencisiyle kamu ve özel sektör bakanlıklar dahil olmak üzere birçok alandaki üst düzey yöneticilerimizle bu pozisyonlarda Selçuk Üniversitesi mezunlarıyla ülkemizin en iyi üniversiteleri arasında yerini almış bulunmakta üniversitemiz. Selçuk Üniversitesi olarak elbette bilim ve eğitim alanında adımızdan çok daha fazla söz ettirmek, dünyanın önde gelen bilim konu kurumlarından biri olmak için durmadan çalışmaktayız. Göreve geldiğimiz günden bu yana üniversitemizi uluslararasılaştırma adına bizim en önemli ve en öncelikli hedeflerimiz arasında yer aldı. Bu bağlamda ciddi adımlar attık. Önemli çalışmaların başlangıcını ortaya koyduk.
Güncel sorunlar ışığında Kıbrıs ve geleceği konulu açılış dersini veren ve Kıbrıs'ın tarihsel sürecini anlatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs'ın zorlu süreçlerden geçtiği dönemlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin yanlarında olduğunu ifade etti.
Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış Kuruluş Anlaşmalarının garanti ülkesi ama işte orada Rauf Denktaş bize hep onu söylerdi. Tek taraflı müdahale hakkıyla. Bu çok önemli. Tek taraflı müdahale hakkı olmasaydı ve bir müdahale durumunda üç garanti ülke birlikte hareket edecek olsaydı zaten bin dokuz yüz yetmiş dört hiç olmayacaktı. Çünkü ne İngiltere'nin ne Yunanistan'ın elbette müdahale etme diye bir niyetleri hiç olmadı, olmazdı da. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı çok önemliydi. Çünkü çıkartma yapamayan Türkiye Cumhuriyeti ne mutlu hepimize ki yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte büyük bir başarıyla bu harekatını gerçekleştirir. Çok zor bir harekattı ama Mehmetçiğimiz ve bizlerin mücahitleri bu önemli, e, savaşı ve harekatı büyük bir başarıyla gerçekleştirdiler.
Cumhurbaşkanı Tatar, yeni siyasetlerinin iki siyasetçi devlet olduğunu belirtti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bekası için, Kıbrıs Türk halkının geleceği için verdiğim mücadelede inanınız ki her anımda aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi milli menfaatlerini de oralarda göğsümü siper ederek büyük bir onurla savaşıyorum. Türkiye her zaman Kıbrıs'ına sahip çıkmıştır, şehitleri vermiştir, bedeller ödemiştir. Kıbrıs Türk'ü de her zaman Türkiye ile birlikte olmuştur. Bundan sonraki süreçte de Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa mutlak surette egemenlik temelinde olacak. Mutlak surette Türkiye Cumhuriyeti o anlaşmanın garantörü olacak. Türk askeri de Kıbrıs'ta kalma ilelebet devam edecektir.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı açılış töreninin sonunda Profesör Doktor Metin Aksoy, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a fahri doktora diploması ve hediye takdiminde bulundu.